Merhaba arkadaşlar, 22 Aralık Cuma iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumu, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Saat 22 İngiltere Premier Lig Aston Villa Sheffield United maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Aston Villa oynadığı en son karşılaşmada Zrinjski ile 1-1 berabere kalmış. Arsenal'ı 1-0, Manchester City'yi 1-0 yenmiş. Bournemouth'la deplasmanda 2-2 berabere kalıp evinde Legia'yı 2-1'lik skorla mağlup etmişti. Sheffield United'ın form durumuna baktığımızda Brentford'u 1-0 yenmiş, Liverpool'a 2-0, Burnley'e 5-0, Bournemouth'a 3-1 mağlup olup deplasmanda Brighton'la 1-1 berabere kalmıştı Sheffield United. Aston Villa ile Sheffield United arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 21.45 İtalya Serie A Salernitana Milan maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Salernitana oynadığı en son karşılaşmada Bologna'ya 2-1, Fiorentina'ya 3-0 yenilmiş. Kendi evinde Lazio'yu 2-1 yenip Sassuolo ile 2-2 berabere kalmış ve kendi evinde Napoli'ye 2-0 kaybetmişti. Milan'ın form durumuna baktığımızda Newcastle'ı 2-1 yenip Atalanta'yı 3-2 kaybetmişti. Frosinone'yi 3-1, Fiorentina'yı 1-0 yenmiş. Dortmund'a kendi evinde 3-1 mağlup olmuştu Milan. Salernitana ile Milan arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ikinci yarı 0-5 üst. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça